Ay abi.
<laughs>
Mega kutular benim.
Tamam abim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz geç başladım. Diyeceksiniz bu sefer farklı oyun oynuyor. Bilgisayardan oynayacaktım da bilgisayardan daha şey yapmayı indiremedim. Bilgisayardan video çekmeyi indiremedim. Alışkın değilim, bu yüzden kolay modda oynayacağız. Bilmeyenler için söylüyorum, bu Ark Survival Evolved. Galiba önceden demiştim ben bunun videosunu çekeceğim diye. Şurada ücretsiz hediye var. Uyku tulumunda uyu yazıyor ya onun altında. Şimdi onu açacağım. Üstümde fare var bilmiyorum. Ben biraz oyunun seslerini kısayım. Yoksa siz benim sesimi duyamayacaksınız. O da şöyle birazcık daha kıs. Bu sefer de çok kısık mı oldu ya? Neyse bir şey olmaz. Uyku tulumunda uyu diyor bize. Şekerleme ve uyku tulumunda gecenin büyük bir kısmını atlayabilirsiniz. Çantana bak, sol üst köşede uyu düğmesini seçin. Bakayım saat kaç? Evet, uyuyabiliriz. İnşallah uyuyabiliriz. <laughs> Uyuyamazmışım. Dilo dilo. Dilo dilo yaylalar. Evet arkadaşlar, 7 level oldum. Abi bu olayı da açmak istiyorum ya. Şimdi öbür levelde de 10 verecek. 10'dan 13. Bak şimdi 21 olacak. 21'den 13 çıkaracağız arkadaşlar. Hemen parmağımla <laughs> Ya arkadaşlar hesaplamaya gerek mi var? Yetiyordur inşallah. <laughs> Yetiyordur inşallah demem yeter. 11. Aa, ben şunu açayım. Evet arkadaşlar şimdi 10 verecek. Tamamdır, yetiyormuş arkadaşlar. <laughs> Yetiyormuş. Arkadaşlar şimdi uzun süredir video atmamamın nedenini söylüyorum. Ben önceden babaannemin telefonundan <laughs> çekiyordum videoyu. Şimdi o telefon bozulduğu için annemin telefonundan çekiyorum. <laughs> Bu yüzden yani atamıyordum videoyu. Gördüğünüz gibi burada bir dilomuz var. Hemen ismini de söyleyeyim. Saldırgan ismi. Bir de güçlü ponçik eğitmiştim. Şunun aynısıydı ama o öldüğü için adını Turuncu kattım. Arkadaşlar bakın. Şimdi size ne anlatacağım. Sapanla iki kez trike eğittim. Birincisinde canı 50'lerde bir şey kalmıştı. Raptor geldi saldırdı öldürdü. Ondan sonra ikincisinde de Baryonyx doğdu yanımızda. Yanımda Baryonyx doğdu. Yani bildiğin yanında Baryonyx doğdu. Şu anda da öldürebilirim, eğitebilirim Trike'yi. Ama etrafta Trike yok. Bir tane şeyde de çok iyi gidiyordu böyle oyun. Ondan sonra dedim taşınayım buradan, sıkıldım dedim.
Anne.
Taşındım. Taşınmaya gidiyordum. O sırada Raptor'ların saldırısına uğradım. Bir de ilk güçlü diye Carboneyims'im vardı.
Anne. Başlarım akıyor musun yukarıya?
O öldü bu sefer de.
Buraya. Geldi şimdi.
Arkadaşlar şurada Sarko var.
4 kilometre mesafeyi 90 saniyede bitir.
Kardeşim de motor oyunu oynuyor.
Al.
Arkadaşlar APK oynuyordum önceden. APK'da tecrübesizdim çünkü önceden. APK'da tecrübeli olup geri geldim yani bu normaline.
Güzel.
Evet, Carboneyms eğitelim. Başka karbo var mı? Başka karbo yok galiba.
700 canı varmış. Arkadaşlar bunun adını ne katsam diye düşünüyorum ya. Arkadaşlar bir de mobil Ark oynuyorsanız ve mama yapımını bilmiyorsanız ben çekemem bunu çünkü ben de yapamam. Ben yapımını biliyorum ama yapamam, nedenini söylüyorum hemen. Çünkü malzemeyi toplamaya üşeniyorum ben. Argentavis yumurtası alacağım da onu yapacağım da bunu yapacağım da. Ama güçlü hayvanlar için tercih ederim. Şimdi meyve yok. Arkadaşlar mobilde biniliyor mu şeye, Moskopa'ya? Efendim abi.
Onu yapsana.
Neye?
Şunu.
Ama sonra yaparım, şimdi videodayım. Arkadaşlar kardeşimle oynayacaktım da bir kere ben buna girdim, bir de sunucu oluşturmayı bilmiyorum.
Abi. Abi senin yüzünden 4 altın verdim.
Efendim. Niye veriyorsun abim?
Verdim, bu görevi atladım.
Am niye veriyorsun, atlıyorsun?
<laughs>
Yapardım ben sonra.
Bekleyemem ben. Misafir diye bir şey gelmişti. Ben yeni motor aldım.
Ne motoru aldım bakayım?
Hani 6000 liraya motor vardı ya, sen bunu al demiştin bir. Onu aldım.
Tamam o iyi.
Onu
Ben ilk 10.000'i geçişimi onunla yapmıştım Çağatay. 14.000 yapmıştım. O rekor hala duruyor. <laughs> O rekoru şimdi geçtim de. Arkadaşlar o rekoru 14.000'i geçtim şimdi ama annemin telefonundan geçtim. O benim başka telefondu. Benim telefonumda indirebiliyor arkadaşlar onu Ark ama ondan çekemem çünkü <laughs> kasıyor.
onda çünkü YouTube şey yok.
Kasıyor. Yo, YouTube var.
Ya YouTube var da çekemiyorsun.
Yo, çekebiliyorum Çağatay.
Anne.
Şöyle eğitelim.
Niye almadın?
Dursun diye.
Ekran fotoğrafı nasıl alınıyor diye.
Ya of, bundan atlayacağım illa. Para mı?
Şöyle karbone. Çağatay kız abim kız. Of ya. Evet arkadaşlar, ekran fotosunu <laughs> carboneyms yapacağım. Ekran kapak fotoğrafını karbo yapacağım. Eğitildikten sonra çekeceğim ama.
Hadi be, hadi be, ye biraz be. Lan kuş. Ben bunu da eğitebilirim de daha bu olayı açmadım. Git lan. Aa. Saldırıyor. Saldıran kuş. <laughs> Arkadaşlar saldırıyor da yumurtasını aldığınızda saldırıyor. Yoksa korkan teki bu. Trike bulsaydık trike eğitecektik. Hazır Baryonyx yokken. <laughs> Arkadaşlar ya ben Trike'den çok korkuyordum. İlla bayıltıcı ok yapacağım öyle eğiteceğim diyordum ya. Ama meğersem hiç korkmama gerek yokmuş. Yumruk. Arkadaşlar bir de birinci ölen Trike'yi şöyle gitmiştim. Şöyle bayılmamıştı, sapanım kırılmış işte bayılmasına az kala. Ben de gittim yumrukla vurdum bayılttım. <laughs> Benim anılar.
Annem dinozorlara vurunca dinozorların pahalı.
Evet. Keşke 2x alabilseydim. Videoyu 2x alabilirim de.
Çok yaşa.
Kardeşimin hapşırma şekli.
Beraber. Hapı, hapı.
Hap hap hap. Yeah.
Ses gelmesin diye öyle yaptım.
Biliyorum. Hadi be hızlı ye be, hızlı ye be.
Amiş.
Ne?
Sen nasıl hapşırıyorsun?
Böyle hapçı.
Haşı. Haşı. Haşı.
Yok yapmıyoruz.
Arkadaşlar Çağatay'la da oynamak istiyordum. Aslında oynarım da yeni bir tane çok oyunculu sunucuya girerim. Çağatay'ı da ona alırım. Ama işte olmuyor maalesef. Nedenini de söylüyorum hemen. Çağatay Ark'ı indiremiyor. Bir de Ark Mobil. Hani aslında indirebiliyor da çok oyun var telefonunda. Az oyun var da hepsi çok ağır oyunlar.
Silmem de imkansız.
Evet. Asla silmez de. Yoksa indirecekti, onunla beraber çekecektim video. Ya hala oha ya uyandı uyanacak ya. <laughs> %50'sinden çoğu dolu ama hala. Mejoları ver lan. Ben bunlarla Trakya eğiteceğim. Ben bunlarla Trakya eğiteceğim.
Ben niye Brawl Stars'a girdim oğlum?
Mejoberry'lerle.
Yo YouTube.
Sen de şunu al, şunu al, şunu, şunu, şunu. İçeride kısık sesle izle abim ya da şurada benim kulaklığım var, ha, onunla izle.
Şöyle mi izleyeyim?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kıs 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 kıs. Reklam yaptık arkadaşlar. Reklama. Reklam molası.
Reklam mı?
Reklam molası. <laughs>
Magnum.
Arkadaşlar bu eğitilince ben videoyu başlatacağım.
Abi şu Magnum yerken ses.
Bir saniye ben bu videoyu bu eğitilince ben başlatacağım. Şimdi durduruyorum. Bu eğitilince görüşürüz. Evet arkadaşlar eğitildi. Canı daha az. Gidelim artık evimize. Biraz güçleneceğim, seni de eğiteceğim lan. Bunu sapanla eğitebilseydim eğitirdim ya. Ama tarporu çok fazla. Videomuz 13 dakika oldu arkadaşlar. <laughs> Daha çok kısa şey çektim.
Ya elma koyuyor ya da salata Yazık o sıcak yaptı, kavurdum sıcak onu.
Ama direkt 13 dakika oldu. Evimiz nerede?
Hoşuma gitti ancak canlandırdınız çiçeğim artık.
Şurada evimiz.
Öyle bütün gece.
Yürü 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 yürü.
Akşam arasına kadar.
Heh, geldik. Bakın şurada bir saldırgan var. Bir de turuncu var. Kamp ateşimiz var. Benim yatağım var. Hemen. Gel lan, senin envanterinde meyve var mı? Abo çok az kalmış. Tamamdır. <laughs> Arkadaşlar yemek yerken video çektiğim için biraz konuşamayacağım.
Bakayım benim kıyafetim var. Evet arkadaşlar, kafa, gövde, ayak, el. Deri eksik. Ne haber deri veren? Lan gelsene. Kaçma. Oğlum adamın ölüsü kaçıyor lan benden. Akşama tavuk pişireceğiz. Ne yapıyorsun lan? Ya şerefsiz var ya senin ben.
Oğlum hadi ya, geç kaldın geç. Saatimiz geldi.
Ya nene bir bırak ya. Allah Allah. Sinir oldum. Oğlum senin. Gel lan buraya. Oğlum sen adam mısın lan?
Abi erkekse
Totoş. Ne bileyim oğlum ben. Arkadaşlar Dilo'yu öldürelim. Tabii ki de öldürmeyeceğim. Şaka yaptım, ben cani miyim?
canisin çünkü sen o Dilo'yu bayılttın.
Sus lan.
<laughs>
Tüm karizmamı çizdi ya.
Düzgün oyna.
Anne tamam ya.
Cani.
Ya. Pislik diyor ya. Öldüreceğim onu ya en sonunda. Biz ona veriyoruz kaliteli yaşam, o bize veriyor Dodo'yu yiyor. Arkadaşlar ikinci karboyu itiyoruz. Lan. Lan bayılsana. Lan gel lan buraya. Hı, hı.
Arkadaşlar, bizim burada trike yok. Ne yapacağım ben bu trikeyi? Garcerbo. Arkadaşlar, bu eğitilince ben videoyu başlatırım. Durdurayım hemen. Evet arkadaşlar, burada başlatıyorum. Yani yemeğimi yedim. Canım sıkıldı yani bunun eğitilmesini bekleye bekleye bekleye. Şu anda bir trikeye dalsak iki kaplumbağa, bir dilo, bir de lestoyla alırız. Anlayacağınız bayağı güçlenmeye başladık. Bir videoda iki kaplumbağa eğittik. Öbür videoda da trike eğitmeye çalışacağım. Hem trike eğitmek çok basit arkadaşlar, hem de kaplumbağa eğitmek de çok basit. Carbonheims'ler. Carbonheims'i 2 veya 3 kişiyseniz sopa yapsanız yetiyor zaten. Bakın şu şeyde. Şunu yapsanız gördüğünüz gibi tahta sopa. Ben dokundum şu anda açık mavi yanıyor. Gördüğünüz o şey. Hatta tam göstereyim şu. Aha, eğitildi Carbonheims'te. Onu aldıktan sonra 3 kişiyseniz dalabilirsiniz. 2 kişiyseniz de dalabilirsiniz. Ama bir kişiyseniz %100 sapanla dalın. Eğer oyunu hiç bilmiyor, 2 kişi, 3, 2 veya 3 kişiyseniz oyunu hiç bilmiyorsanız şöyle 8 level ol, pardon, biz ya hemen ve 6 level olup sapanı açın biriniz. Sonra 3 tane veya 2 tane sapan yapın. 2 kişiyseniz 2, 3 kişiyseniz 3 sapan yapın. Ondan sonra carbonheims'e etraftan taş atmaya başlayın. Hepinizin en az 20 taşı, en az 40 30 taşı olsun. Çünkü leveli 1 ise, yani leveli 1 ise en az 30 taş yeter ama leveli onun üstündeyse en az 100 taş lazım.
Herkeste en az 100 taş lazım. Tabi o da çok yüksek levellerdeyse, şöyle 13 falan, çok yüksek dedim de çok yüksek değil yani, 13-14 levellerde bir şey. 13-14 levellerde bir şey ise en az 100 tane yani yeter yani 100 tane. 100 tane biriktirin. Anca. Arkadaşlar videoyu daha düzenli videoyu daha uzun yapmak isterdim, böyle 40 dakika gibi bir şey. Ama maalesef spora gideceğim. Ne? Yedim.
Bitir onu.
Bitirdim anne, bitirdim.
Gelince acıktım ben.
Doydum doydum. Yedim işte. Castorides eğiteceğiz. Öbür videoda belki Castorides eğitiriz. Bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Ringe çıkacağım. Ben ringe çıkacağım arkadaşlar. Bu yüzden yani videoyu çok sık da atamayacağım. Ringe çıkacağım. Yani bayağı şey olacak. Ringe çıkmak için hazırlanıyorum. Şu anda hazırlanıyorum bayağı ringe çıkacağım için. Evet arkadaşlar, başka bir şey kalmadı. Ben kapatacağım artık videoyu. Çünkü gitmem lazım. Saat şu anda 12. 12 saat şu anda. 12:32. Benim 1:30 gibi şeyde olmam lazım. O da 6:30'da mı ne döneceğiz eve? 1:30 gibi yola çıkmam lazım. O da hazırlanana kadar zaten 1:30 olur. Yani öbür videoda <laughs> görüşürüz. Arkadaşlar benim bence şey yapmama gerek yok. Eğer kaplumbağaya yer yapmama gerek yok. Ben zaten böyle de biniyorum. Ben böyle de binebiliyorum. Arkadaşlar binemeyenler için söylüyorum. Şu kuyruk tarafından şöyle, hemen çıkıyor.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Öbür videoda görüşürüz. Öbür videoyu da eve gelince atarım belki. Belki yarın atarım. Pek bilmiyorum. Arkadaşlar video düzeni kurmak istiyorum ama yani her zaman müsait olmuyorum. Belki de uyanamıyorum. Bazen uyanamıyorum. Bazen şey olmuyor. 6 gibi desem o zaman da sporda oluyorum. Antrenmanda oluyorum o zaman da. 7 desem eve daha yeni gelmiş oluyorum. 8 desem çok geç. Yani arkadaşlar ben çekebildiğim saatlerde çekeceğim. Neyse bu videodan bırak bu kadar. Öbür videoda görüşmek üzere. Bay bay.